Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da çok önemli bir son dakika gelişmesi var. 4 futbolcu kadro dışı kaldı. Birazdan bu isimleri sizlere aktaracağım ve hatta ve hatta bu 4 isme yeni isimlerin eklenmesinin de beklendiğini sizlere söyleyelim. Aslında bugün sabah çektiğim videoda isimler net değildi ama kadro dışı bırakılacak oyuncuların olacağını zaten öğrenmiştim. Haliyle de sabah çektiğim videoda kadro dışları yolda demiştim. Çünkü artık karar verildi ama isimler çok net değildi arkadaşlar. Ama artık yazılı açıklamayla birlikte Trabzonspor Kulübü bu açıklamayı yaptı. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan, As Başkan Zeyyat Kafkas, Teknik Direktörümüz Şenol Güneş bugün bir araya gelerek bir reçete sundular. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu birazdan sizlere aktaracağım. Bu 4 tane futbolcunun kadro dışı bırakılması sonrası işler biraz düzelecek mi? Ona da bakmak lazım. Şimdi son 3 haftaya baktığımız zaman galip gelemeyen, son 3 haftada 3 maç üst üste kaybeden bir Trabzonspor <coughs> var. Ve haliyle bakıldığı zaman Göztepe, Fenerbahçe, Çaykur Rizespor. Hani Fenerbahçe biraz dişli takımdı ama bu 3 maç içinde sadece 10 kişi kalmış bir Göztepe'yi yenemiyoruz. Sadece oyun olarak tatmin eden bir Fenerbahçe maçını ayrı yere koyabiliriz. Ama onun dışında dün akşam yine rezaletti Trabzonspor'un futbolu. Göztepe 10 kişi kalmış, yenemedik, 2-1 mağlup olduk. Yani Trabzonspor'da ciddi problemler var. Bugün toplantıda bunlar ele alındı. Nedir problem? Niye Trabzonspor bu halde? 13 tane transfer yapıldı. Bireysel anlamda oyuncuların birçoğu milli. Bakın sabah bahsettim. Oyuncuların birçoğu milli. Yani bugün Trabzonspor'u kadrosuna bakıyorsunuz. Eren milli, Uğurcan milli, Denswil milli, Savic iyileşirse milli, Okay milli, Lundstram herhalde çok fazla milli takım bilmiyorum daha önceki dönemlerde var mı? Bardi milli, Draguş milli, Orsic milli, Nwakaeme milli değil. Orada Serdar Saatçi milli takımda, Denswil milli takımda, şey biliyorsunuz Ümit milli takımda Serdar Saatçi, Visca milli değil, Banza milli, Cihan milli, Ümit milli. Hani baktığın zaman milli takıma gitmeyen oyuncu sayısı çok az arkadaşlar. Ama bireysel anlamda oyunculara bakarsanız iyi oyuncular ama kolektif anlamda Trabzonspor'un sahaya yansıttığı ya da yansıtmaya çalıştığı futbola baktığınız zaman arkadaşlar hiç de oyuncu kalitesiyle örtüşmediğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Trabzonspor'da işlerin yolunda gitmediği çok net.
Trabzonspor'da küçümsenmeyecek, büyük, ileride kangren olabilecek sorunların olduğunu zaten bizler de biliyoruz. Bu takımdaki teknik direktör Şenol Güneş de, Başkan Ertuğrul Doğan da, yöneticiler de biliyor aslında neyin ne olduğunu. 3 aşağı 5 yukarı belli. İçeride bir kazan kaldırma var mı? Bu çok net değil arkadaşlar. Ama yerli ve yabancı oyuncular arasında bir kopukluk var. Bazı oyuncuların Şenol Güneş'in belki idman programı, belki idmanlarda biraz daha Abdullah Avcı'ya göre daha farklı bir sistem belirlemesi ya da daha ağır bir idman uygulaması, biraz fizik kondisyonu yükseltmeye yönelik olarak bazı oyuncular tarafından çok fazla itibar görmemiş olabilir arkadaşlar, onu söyleyelim. Ama bir şey var ki bu takım daha iyi futbol oynar mı? Oynar. Bunu çok kısa zaman önce gördük. Ne zaman gördük? Fenerbahçe maçında gördük. İstediğiniz zaman, konsantre olduğunuz zaman isterse bu takım iyi futbol oynar. Yana geri oynamayı biraz bıraktık. Ön alan baskısı kurmaya çalışan bir takım var. Ama Şenol Güneş'in de burada önemli hataları var. Biz Abdullah Avcı'da dilimizde tüy bitti hocam, Mendy artık orta sahada oynat dedik. Bugün bakıyoruz Serdar belki sakat ama Hüseyin döndü. Ya da yani daha önce kısa kısa olsa şans verilmiş Ali Şahin var. Batagov var. Yani sonuçta bunlar arkadaşlar altyapıdan çıkmış ya da Trabzonspor'un kadrosuna transfer olmuş isimler. Yani Trabzonspor camiasına yükselen, Trabzonspor camiasında futbol oynamaya hak kazanan isimler öyle sıradan isimler olmamalı. Sıradan isimler değilse oynamalı. Sıradan isimlerse arkadaşlar birazcık daha kadro kalitesini arttırmaya yönelik olarak biraz daha hamle yapılması gerektiği kanaatindeyim ben. Ama dediğim gibi bu karar beklenen bir karardı. Aslında bir haftadır Trabzonspor'un kafasında var. Fakat şu milli araya kadar bu oyuncularla devam edeceksek bunlardan ne kadar verim alabiliyorsak o verimi alalım mantığıyla beraber iş başladı ve bugün gelinen noktada bugün yapılan toplantıda 4 futbolcu kadro dışı. Açıklama şu arkadaşlar: Enis Bardi, Denswil, Umut Bozok ve Orsic'in çalışma şeylerinden memnun kalınmadığı için, yani performanslarından memnun kalınmadığı için performanslarını arttırmak amaçlı olarak, ki ne kadar arttırılır bireysel antrenmanla, o da bir soru işareti. Performanslarını arttırmak adına takımdan ayrı olarak çalışmasına karar verildi. Bu yazılı kulübün resmi açıklaması yapıldı. Şimdi arkadaşlar 4 futbolcunun <coughs> ortak bir noktası var. Dördünün de sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Şimdi anlam verilemeyen bazı noktalar var, onları konuşalım. Hani bu 3 isimden Umut Bozok. Ben anladığım kadarıyla kurunun yanında biraz yaş da yanıyor gibi geldi bana. 5 dakika mı, 6 dakika mı, 10 dakika mı ne kadar oynadıysa Rizespor maçında forma giydi. Hani antrenmanlarda gayri ciddi davranıyorsa ona bir lafım yok ama maç performansı olarak bakıldığı zaman şans verilip bu şansı kötü kullanan oyuncu değil. Orsic 2 tane Avrupa maçı oynadı. Tamam dedik 11'e yerleşir. Ondan sonra performans düşüklüğü yaşadı. Ya senin bugün performansın yetersiz deyip kadro dışı bıraktığın oyuncu Hırvatistan milli takımına davet edildi. Denswil milli, Enis Bardi milli, Umut Bozok sadece milli değil. Yani burada bakıldığı zaman arkadaşlar 3 tane yabancı oyuncu ülkelerinin milli takımında. Biri Surinam, işte biri Makedonya, bir tanesi Hırvatistan milli takımlarında devamlı oynayan isimler değil belki Orsic. Diğeri devamlı oynuyor. Takım kaptanı Bardi. Hani anlam verilemeyen nokta milli takıma kadar yükselen bir oyuncunun performans düşüklüğüyle kıyaslanması ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Denswil'in kadro dışı bırakılmasının bana göre en önemli sebeplerinden bir tanesi, dün söyledim arkadaşlar. Sözleşmesindeki serbest kalır, sözleşmesindeki özel madde 20 maçı oynadığınız anda otomatikman bir yıl daha uzayacak. Ben kadroda da Denswil'i görünce eyvah dedim. Herhalde bir yıl daha Denswil'e devam edecekler ki aslında yarıyı da geçti. 10 maçı da geçti. Acaba dedik o zaman şu var. Stoper almayacaklar. Denswil'den herhalde memnunlar ki ısrarla Denswil oynayacak. Çünkü Batagov'u bekliyorduk biz ama dün Denswil oynadı. Ha dünkü performansına mı? Dün sahada iyi olan yoktu ki. Yani dün açık ve net söyleyeyim, kadro dışı dünkü maça bakarak çıkarılacaksa en az 7-8 tane oyuncunun kadro dışı kalması lazım. Bu bahsettiğimiz Enis Bardi ile Orsic zaten arkadaşlar geçen 2 haftadan beri kadroya alınmayan isimler. Fenerbahçe maçında da yoktular. Çaykur Rizespor kadrosunda da yoktular. Yani Şenol Hoca her ne kadar bunlar kadro dışı değil deselerdi de ben o dönemde hatırlayın videolarım orada duruyor. Bunun anlamı kadro dışıdır. Yani senin bakıldığı zaman aldıkları yedek kulübesinde oturttuğun oyuncuları zaten oynatmıyorsun. 5 tane hakkın var. Fenerbahçe maçında 3 tane oyuncu değiştiriyorsun. 2 tane kullanamıyorsun. Niye? Güvenmediğin oyuncular var. Genç oyuncular var. Oynatmayı düşünmediğin oyuncular var. Ama kadro dışı değil diyorsun. Peki sağlamsa, oyuncu sana lazımsa neden onları kullanmadın? Çünkü bunun izahı kadro dışıydı. Ama yavaş yavaş ısıta ısıta kadro dışları bugün itibariyle 4 tane Bardi, Denswil, Umut Bozok, Orsic. Üçü milli takım oyuncusu. Biri dediğim gibi yani ben Umut Bozok kadro dışı kalmasını biraz şaşırdığımı söyleyeyim.
Neden şaşırdığımı söyleyeyim. Yani açık ve net söyleyeyim. Çok oynayan bir oyuncu değil. Hani oynayan bir oyuncu olsa eyvallah deriz ki ya adam oynuyor. Şuydu buydu. Ya ne kadar şans verdiysen olmadı ama 5 dakika oyunu elinden geldiğini yapmaya çalıştı. Ya Umut bu. Umut'u tek başına santrafor olarak oynatırsan, önceki dönemlere bahsediyorsan verim alamazsın. Umut'un özelliği bir kere iyi bir 8 numaran olur da savunma arkasına top atarsa kanatlar çalışır. Savunmadan seken toplar varsa 18 içinde düzgün ayak içi ayak dışı plase vuruşlarıyla gol atan bir oyuncu. Umut'un kaç tane kafa golü vardır ki? Kaç tane adam alır, eksiltir, çalım atar, kaleye şutlar, ölü gollerini ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Ya bir kere Trabzonspor'daki en büyük sıkıntı Trabzonspor'un ne oynadığını bilmeden biz oyuncu alıyoruz. Ne oynayacak Trabzonspor? Bakın yıllardan beri bu teknik direktör değişimleri aslında bakıldığı zaman arkadaşlar açık ve net söyleyeyim. Yani sanki çare gibi görünüyor ama düşünün Abdullah Avcı'yı eleştirdik gitti. Şenol Güneş geldi, değişen ne var bana söyleyin. Biraz ön alan baskısını yapıyoruz. Biraz fizik kondisyonumuz hafif toparlar gibi oldu. Ama yine üretken olmayan bir Trabzonspor var. Demek ki konu, sorun yani aslında transferlerde hocalar tamam bunları kim yaptı diyeceksiniz. Abdullah Avcı yaptı. Bu transferleri ben yapmadım. Ama Trabzonspor'un alışagelmiş bir sistemi olursa bu sistem U13, U14, U15 aynı oynayıp bir arada oynayan oyuncular sistematik olarak yukarı gelirse A takımda sistem nedir? Zorlanmak diye bir şey yok. Çünkü U13'ten beri aynı sistem oynuyor. Barcelona'nın yıllardır başarılı olmasının en önemli sebebi budur. Oyuncu alıyoruz ama biz ne oynayacağız? Ben kanat oyuncusu arıyorum ama nasıl özellikle olacak? Ben forvet arıyorum. Biz pivot, pivot, pivot dedik arkadaşlar. Gittik şeyi aldık. Banza'yı aldık. Ya biz 8 numarada hangi özelliği arıyoruz? Defansif mi, ofansif mi? Playmaker diyoruz. Ayağı iyi. Orkestra şefi diyoruz. Savunma arkalarına top atacak diyoruz. Yani biz stoper alırken birini kesiciliği ise öbürü süpürücü. Geriden oyun kurmalı. Yani bunları biz yapmıyoruz. Gel oğlum sen tamam. O mu? Çok iyi oyuncu. Scout o olur verdi. Alalım onu da. 3 milyon alalım. O 5 mi? Alalım. Alalım da arkadaş ne oynuyoruz? Ya bir takımda 13 tane transfer yapıldı. Bu transferlerden arkadaşlar bu sezon kaç tanesi oynuyor? Draguş yok. Cihan Çanak yok. Devam oynadı açıdan söylüyorum. Umut Bozo, Ozan devamlı oynayan bir oyuncu değil. Bir Okay o da devamlı değil. Bakın ara ara oynuyordu, şu son dönem oynuyor ama sürekli geldiğinden beri oynayan bir oyuncu değil. Savic sakat oynamıyor. Batagov yok. Serdar Saatçi yok. Ya yeri geliyor tek sağ bek var, o bile yedek kalıp orada Ozan'ı oynattık ya biz. Abdullah Avcı yaptı bunu. Şenol Güneş de o hataları kendi yapınca doğru olacakmış gibi tekrar bize göstermeye çalışıyor. Yanlış.
İnşallah hayırlı olur. Bu 4 yani şu 4 tane kadro dışı oyuncuların kendine çeki düzen vermesi anlamında inşallah önemli bir gelişme olur. Herkes kendine çeki düzen verir. Bu arada bu sayılar artabilir arkadaşlar. Belki resmi olarak açıklama yapılmaz. 4 tane kurban seçildi. Bu 4 kurbanı seçildi. Kamuoyuyla paylaşıldı. Bundan sonra Draguş, Ozan, Eren, Okay arkadaşlar bunlar da kendilerine çeki düzen vermek durumunda. Savic sakatlanıyorsa buna bir önlem lazım. Trabzonspor'da milyon euroluk oyuncu alıyorsunuz. Faydalanamıyorsunuz. Oyuncu alıyorsunuz, oynatamıyorsunuz. Yani bir takımın 13 tane transfer yapıp faydalandığı oyuncu neredeyse devamlı oynayan oyuncusu yok. Nwakaeme eski Nwakaeme oynuyor. Orsic oynuyorsa oynuyor. Sağda Visca geçen sene. Bir Banza var. Bu sene alınıp devamlı oynayan şu an görüntü itibariyle. 4 ay Muhammed Şam dedik. Muhammed Şam yok. Yani Trabzonspor'daki sıkıntı dediğim gibi bakın arkadaşlar. Oyuncu alırken kafamızda bir şey yok. Ne arıyoruz belli değil. Ona kafa yormadan gelsin gitsin gelsin gitsin. Ben bunu alayım şuna dönerim. Diamond oynarım. İşte 4-4-2 oynarım. 3-5-2 oynarım. 4-3-3 oynarım. Ya kafalarda bir şeyler var ama bunları sıfırdan takım kuruyorsan bir sistem üzerinden git. Bunu tabii ki bir yıl içerisinde yapamazsın. Gönder hepsini gelsin. İçinde yapma şansın yok. Ama dediğim gibi ben Draguş, Ozan Tufan, Eren bazı oyuncuların da dikkatini çekebilmek adına bunun ismi belki böyle kadro dışı gibi lanse edilmeyecek, açıklama yapılmayacak ama bazı oyuncuların da bundan sonra kadroya giremediklerini görürsek arkadaşlar hiç şaşırmayalım. Bunu da söyleyelim. Açıkçası ben beklediğim bir karardı ama dediğim gibi Umut biraz beni şaşırttı. Hani diğerleri ikisi zaten belli. 2 haftadır kadroda yok. Denswil'in bence kadro dışı kalma ihtimali yani olayı bence sözleşmesi uzamasın diye. 20 maçı tamamlamasın diye. Çünkü stoper de yok arkadaş. Şimdi ben merak ediyorum. Denswil yok. Batagov mu oynayacak hoca? Milli aradan döneceğiz. O zaman Batagov oynayacak solda. Denswil yok. Hemen affedilecek gibi değil. Serdar yok. Savic dönmezse orada kim oynayacak? Yine Mendy oynayacak. Orta saha yine evlere şenlik. Yol geçen anı gibi istediği gibi takımlar gelip rahat Çaykur Rizespor istediği gibi geliyor gidiyor adam. Adam gol atıyor olmuyor. Bir daha atıyor olmuyor. Bir daha atıyor olmuyor. Adam gene 3-1 yendi ya. Hiçbir demoralize olmak yok. Adam biliyor. Trabzonspor'un zaafı ne biliyor. Trabzonspor'un eksiği ne biliyor. İyi analiz etmiş bizi. Kırılgan noktamız neresi çok iyi biliyor rakip. Bugün en son sıradaki takımla bile oynasak ya Adana Demirspor'la oynayacağız. Tedirginim arkadaşlar. Bu ligin en kötü oynayan takımı ya. Ama tedirginim. Çünkü bu takıma güvenemiyorsun. Takım takım olmaktan çıkmış. Burada noktayı koyalım. Konuşacak çok konu var. Çok da dertliyiz arkadaşlar. Sizlerin de mesajlarını görüyorum. Ama burada noktayı koyalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.